Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Tikki. Bu videomuzda Mucize'nin 4. sezonundan bahsedeceğiz. Çünkü pek çok haber geldi. Mucizevi Uğur Böceği ve Kara Kedi çizgi film serisinin 4. sezon fragmanı Brezilya'daki Globo TV'de yayınlandı. Fragmana bakılırsa Uğur Böceği değişti ve yeni bir kraliçe arı geldi. Hadi 4. sezonun fragmanına göz atalım. Dikkatlice analiz ettiğimizde Marinette'in saçlarının daha uzun olduğunu görüyoruz. Elinde ve belinde siyah benekler var. Ayrıca boynundaki kara kedinin zili gibi Uğur Böceği'nde fermuarın ucunda yoyo var. Ayrıca yanında bir motosiklet var. Ben bunun şanslı tılsım sayesinde geldiğini düşünüyorum. Ayrıca şunu da belirtmek isterim ki dizinin yapımcıları Uğur Böceği kostümünün aynı kalacağını söylemişti. Peki o zaman bu kostüme ne dersiniz? Ben bunu Marinette'in Usta Fu ile hazırladığı uzay, su, buz gibi formların içerdiği makaron yapmışlardı. Yani bunların birinin formunda olduğunu düşünüyorum. Her neyse, konumuza devam edelim. Yeni Kraliçe Arı'nın en önemli noktalarından bahsedelim. Ama önce dönüşümü tekrar izleyelim. Gördüğünüz gibi mucizeyi kullanan kişi havalı duruyor. Fakat yapımcılar bu kızın Chloe aksine daha sevecen ve daha, daha cana yakın olduğunu açıkladılar. Ayakkabılarına baktığımızda ise bu tarzda Chloe'ye ait olmadığını anlayabiliyoruz. Bambaşka birine ait. Tarzı bana Luca'yı hatırlattı. Saçına gelecek olursak bir tutamı pembeye boyanmış ve Chloe'ye nazaran yeni kraliçe arının saçı daha açık sarı renk. Fakat bu kız Chloe değilse zaten
Olması imkansız.
Mucizenin çıkarttığı oyuncaklarda Chloe'nin oyuncağının Chloe'nin saçının bir tutam pembeydi. Bu yapımcılar bizimle dalga geçiyor olmalı. Bir süre önce Kraliçe Arı olacak kişinin fotoğrafı yayınlanmıştı. Bu da o fotoğraf. Kraliçe Arı'da en çok dikkatimi çeken şey ise yeni elbisesinde pek çok desen var. Elbette bunun gücüyle bir ilgisi yok. Birinci sezondan önceki ilk konseptte Merida adında bir kız vardı. Bu kızın normalde müzikal bir karakter olabilir. Yeni Kraliçe Arı'nın kostümünde de müzikal desenler var. Dönüşüm çok sanatsal. Bana dönüşüm müzik notalarını hatırlatıyor. Yani yeni Kraliçe Arı müzikle uğraşıyor olabilir. Ama bu sadece bir teori. Kraliçe Arı ile ilgili ikinci teori ise bu kızın Chloe'nin gizli kız kardeşi olduğu.
What?
Arkasındaki volkan Başkan Burcu var. What? Thomas Esler beklenmedik insanların sırları olacağını söylediğini hatırlıyorsunuz. Teori işe yarıyor. Hayranlar bu kızın adının Amber olduğunu düşünüyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Ayrıca Kraliçe Arı'nın kıyafeti motorcu tipini andırmıyor mu? Belki de o yüzden Uğur Böceği'nin bir motoru vardı. Bence bu teoriyi düşünelim derim. Şimdi ise başka bir habere geçelim. Bu hafta Mucize'nin 4. sezonundan bir bölümü Almanya'da yayınlanacak. 27 Mart'ta TV akışını gösteren sitede yayınlanacak. Ancak bu 4. sezonun 1. bölümü değil, 6. bölümün ismi de verildi. Bölümün ismi Canavar Fu ya da Öfkeli Fu. Ama hiçbir şey kesin değil. Hayranlar Almanya'daki Disney'e yayınlanıp yayınlanmayacağını e-posta olarak gönderdi. 27 Mart'ın mucizevi olduğunu belirterek yanıt verdi. Yani o gün yayınlanacak. Sadece 4. sezondan bir bölüm. Bu yüzden tarihi onaylandı. Sanırım nasıl olduğunu söylememe gerek yok. Birçok kez bölümler ertelendi. Biraz da Almanya'da yayınlanacak olan bölüm hakkında konuşalım. Kara Kedi ve Uğur Böceği savaşacağı söyleniyor. Almanya'da yayınlanacak olan bölüm hakkında konuşalım. Kara Kedi ve Uğur Böceği'nin savaşacağı söyleniyor. Zaten ne zaman savaşmadılar ki? Canavar Fu bölümü Instagram'da fan fotoğrafları yayınlandı. 6. bölümün yayınlanmasına diziye zarar vereceği söyleniyor. 4. sezonda tamamen bölüm sıraları karışık, dolayısıyla arka arkaya gelen bölümler yok ve hesaplamaya göre birbirine bağlı 1. ve 2. bölümler çok önemli. Çünkü birçok şey ortaya çıkacak. Ayrıca Şangay özel bölümünde yayınlanması planlanıyor. Eğer bu doğruysa 6. bölüm yayınlamaları onlar için pek iyi olacağını düşünüyorum. Benim teori fikirlerim bu kadardı. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.